Herkese merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün sizlerle Döner Efsanesi'nin ikinci bölümüne hoş geldiniz öncelikle. Şu an maalesef telefonumdaki şeyini sildim arkadaşlar. Maalesef Döner Efsanesi'nin tabletimdeki Döner Efsanesi'ni sildim arkadaşlar. Maalesef benim tabletim depolamalı, maalesef depolamasız değil. Tamam. Şimdi güzel. Ve başlıyoruz. Şu an dükkan gelişti arkadaşlar. Şu an telefonum biraz kastı ya. Ya çok oynamadım ki zaten. Niye kastı? Şöyle şöyle yapılmasını da gıcık oluyorum ya. Arkadaşlar sezonunu belki 5 ya da 6 yapabilirim. Siz hangi bu Döner Efsanesi'nin bölümünü finalini yapayım? Siz kararı size bırakıyorum. Ha bu arada hala bana abone olmayan arkadaşlarımız var. Onları da görüyorum. Bana abone olsunlar. Abone daha önemli. Abone olsunlar bana.
Anlaştık.
Kasma ya, kasma. Amca niye ağzını açtın ya? Tamam. Evet. La adam uyuyor. Uyuma uyuma. Dur. Az işimiz bitsin. Sana bir tane çok güzel pişmiş döner hazırlayacağım, tamam mı?
Tamam abi, ben zaten acıkmıştım.
Ha, tamam. Aa, dilenci geliyor. Para ödemeyecek. Ben uyaracağım zaten. Lan. Aha, hırsız. Hırsız ve dolandırıcı hepsi bir arada. Burada. Kaçma. Yakaladım seni. Tamam. Ha, şu pişti. Dükkanımı biraz geliştirdim. Ha, şu kırık duvarlarını yeniledim. Ha, şu duvarı da yer açacağım. 4 müşteriye. Gel o, gel vatandaş gel. Hamurlu döner efsanesi burada. İbrahim Döner. Döner döner oh döner. Efsanesi oh döner. Neyse daha fazlasını bilmiyorum. Al. Diye.
Tamam gel gel. Gel abi. Ya şu adamın tipine bıktım ya. Bu gülüş de sanki anime kızına benzeyecek ya da anime erkeği. Anime erkeği benzettirmeye çalışıyor da bence başaramaz. Ya kasma ya. Bir kere olsun kasmasın. Ve şuraya bir... Tamam. Paralarımı yükselttim ve ağrısız al. Ya ne ya? Bu adamın kimin sesini kim seslendirdiyse. Ha bu arada bu oyun çok güzelmiş ya zaten. Bu oyunu çekenler de bile var. Ben bir tanesini çekmiştim ama sadece birinci bölümü. Ya ben kaç aydır çekmedim ben bunu ya. Hiç çekmedim ben bunu. Birinci bölümünü çektiğimden beri hiç çekmedim. Parayı ver. İyi. Ah, Sultan geliyor. Ah, Sultan döner istiyor. Tamam al. Alsana al al alsana. Al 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 alsana. Al al alsana. Al al alsana. Al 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 alsana. Al. Al alsana. Ya versene o zaman. Allah Allah. Kardeşim beni oyalama. Şimdi gidiyorum. Aa, sümüklü çocuk da geldi. <laughs> Gel gel. Sana çok kötü bir döner verebilirim. Ama abiye vereceğim piş. Şu adam durmadan boş boş geliyor. Aa geldi. <laughs> Uç diye arkadaş. Arkadaş niye ne? Abi ben de bilmiyorum ya, Allah Allah. Adam hem hırsızlık yaparak buraya gelip paraları çalıyor. Ondan sonra sen vurunca uç diye. Ha, tamam boş verelim. Tamam. Tamam. Süre bitiyor. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tamam parayı al. Oh be, zamanından aldım.
Tamam, biraz hile yapayım. Reklamlar. Tamam, bakalım dükkanımıza.
Hızlı bir kıza Fransız patatesi mi?
Fransa.
Dönerle birlikte çok lezzetli. Nakit ve hırsızı unutun. Müşteri ödediğinde paralar otomatik olarak toplanır.
Yok. Yok, ben böyle değilim. Neyse, şu duvarı yıkacağım. 4 müşteriyi de yer açacağım. Tamam, başlayalım. Arkadaşlar şu patatesi öncelikle otomatik ben kesin ya. Bunu yapacağım. Tamam, bit, sen dinlen. Abi sen merak etme. Saat döner ısmarlamayı unuttum. Ama şu işimiz bitsin. Müşteri gelmezse sana bir döner ısmarlayacağım. Tamam. Ya hayır. Tamam, piş. Piş oğlum. Tamam. Herkes bir tane döner. Abi al sen meyve suyunu. Ya arkadaş adam biraz yaşlı görünüyor da meyve suyu istiyor. Ya normal işte, insanlık. İnsan ne isterse onu ister. Tamam. Ya yine mi sen? Her gördüğümde sana bir yumruk atasım var. Ama atamıyorum. Dayağım yok. Bu oyunda dayak eklememişler. Adam müşterisinden diyor. Arkadaşlar şu basbos da insan sinirlenince ona basbos veriyorum. Adam siniri kayboluyor. Uyan! Uyan! Sen de parayı ver. Kaşıma. Tamam. Abi özür dilerim ya. Allah Allah, içim geçmişti. Gel. La oğlum. Az parayla gitme. Ha tamam. Abi çok güzel oldu ya. Vallahi döneri çok güzel pişirmişsin. Güzel pişmiş ha. Güzel tadını vermişsin. Eyvallah dönerci amca. Soğan. Şu an arkadaşlar 49. gün. Piş piş. Kes. Evet piş oğlum. Tamam. Arkadaşlar bakın lütfen abone olun bana. Abone. Abone olun arkadaş. Lütfen bana abone olun. Hala %10, %98'i bana hala abone değil. Lütfen bana abone olun. Zaten aboneliklerini görüyorum. Ha, bakın yeni bir oyalama tekniği öğrendim. Al. Tamam. Tamam piş abi.
Hiç değil hala ya. Allah Allah. Bakın. Evet arkadaşlar. Şu an bölümümüzün bitmesine çok yaklaştı. Arkadaşlar bu döner efsanesi videosunun gelmesini istiyorsanız yorumlara bir yazın. Eğer siz de bu oyunu oynamak istiyorsanız yorumlara döner efsanesi ekleyeceğim. Döner efsanesiyle Google'dan indirin, oynayın. Bu oyun ne kadar da eğlenceli olduğunu görürsünüz. Ha bu arada bilgisayarda da vardır arkadaşlar. Bilgisayar. Orada da bilgisayarlarda da döner efsanesi oyunu var arkadaşlar. Bilgisayarınız varsa oynayabilirsiniz. Yükleyin bir. Bir yükleyin. Tam ağzınıza yaylık. <laughs> Bu ne? Somali adam. Al döner. Al meyve suyu. Meyve suyu bitti. Adamdan alayım. <laughs> Adama döner verdim, öldü. Döneri verdim, bayıldı. Niye? Adam hala ne açtı ya? Hadi. Hadi süre bitmek üzere. Hadi. Hadi. Mayonez koyun. Tamam. Evet. Evet hadi oğlum. Patatesler pişsin. Patatesler pişsin. Tamam. Tamam. Tamam alın. Oy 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 oy. Şu akşam saatinde de çekiyorum arkadaşlar. Uyuyacağım zaten. Arkadaşlar lütfen abone olun bana. Abone. Bu kadar. Abone olacaksınız. Abone olmazsınız çekmem video. Ama yine de çekeceğim ama. Abone olun. Olun olun. Ben de fenomen olayım. Sizin sayenizde ünlü olayım. Sizi de sokaklarda çekeyim. Ordu'da. Ordu'ya gelin benimle tanışın. Tamam. Ve süre bitmek üzere. 4, 3, 2, 1, 0 ve bitti. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Video beğenip kanalıma abone olmayı, like atıp yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Herkese merhaba arkadaşlar. Benim